İslami hareketin tedbir anlayışı nasıl olmalıdır diye bir soru var. İslami harekette tedbir olarak bazı kimseler çok basit şeyleri tedbir olarak görüyorlar. Mesela diyelim ki işte telefonda dikkatli konuşmak gibi bazı şeyleri tedbir olarak değerlendiriyorlar. Halbuki asıl tedbir nedir? Asıl tedbir Müslümanların güçlenmesidir. Güçlü olmazsanız her zaman ezilirsiniz. Bu bir. İkincisi, asıl tedbir insanınızı iyi eğitmenizdir, sağlamlaştırmaktır. Sağlamlaşmazsa ileride çürüklük yapacaktır ve çürük insanlarla bir yere varamayacaksınız. İki. Üçüncüsü, asıl tedbir peygamberi bir hareket metodu izlemektir. Çünkü nebevi, Rabbani bir hareket metodu izlemezseniz hedefinize varamazsınız ve bütün gayretleriniz boşa gider. Yıllar boşa gider, emekler boşa gider, paralar boşa gider. O halde peygamberi hareket metodu izlemeyi tedbir olarak görmeliyiz. O halde peygamberi eğitim metodunu, insanı sağlamlaştıran peygamberi eğitim metodunu tedbir olarak görmeliyiz. Ve çoğalmamız gerektiğini düşünmeliyiz. Çoğalmadığımız takdirde, güçlenmediğimiz takdirde ne zulümleri engelleyebiliriz, ne de İslam medeniyetini kurabiliriz. Bunları tedbir olarak görmeliyiz. Bazı kimselerin tedbir anlayışı Kur'an'a tamamen zıt. Mesela diyor ki, işte bugün biz tevhidi anlatırsak, La ilahe illallah'ı anlatırsak, davayı anlatırsak, Allah'tan başka ilahın olmadığını, olmayacağını, Allah'ın hükümlerinin geçerli olması gerektiğini anlatırsak tedbirsizlik yapmış oluruz. Gizli çalışmalıyız. Bunları anlatmamalıyız. Namazı, ahla- <clears throat> ahlakı, buna benzer şeyleri anlatmalıyız. Ee, tevhid gibi konulara girmemeliyiz. Bunu sonraya bırakmalıyız. Bu tedbir değil, tedbirsizliktir. Çünkü Peygamberi hareket tevhidle başlar. Bütün peygamberler tevhidi öne sürerek başlamışlardır. Allah adına yola çıkmışlardır ve onun dediği olmalı demişlerdir. Allah o zaman yardım etmiştir. Eğer hareketiniz Allah adına değilse, başka şeyler adınaysa, mesela ahlaklı bir toplum, ibadet yapan bir toplum ya da büyük Türkiye ya da fakir fukara davası gibi başka şeyler adınaysa Allah yardım etmeyecektir ve bu tedbirsizliktir. Yani nebevi hareket metodu bir tedbirdir. Onun dışına çıkmak, başka metotlar izlemek tedbirsizliktir.